Merhaba sevgili yaylar. Bugün 9 Ağustos Cuma, Venüs günündeyiz. Bugün özellikle ailevi görevler ve sorumluluklar biraz öne çıkabilir. Aile büyüklerini ziyaret etmek, yaşlı üyelerin bazı sorunlarıyla ilgilenmek zamanınızı alabilir. Gün sonunda biraz yorulsanız da manevi olarak kendinizi mutlu hissedeceksiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 9 Ağustos Cuma, Venüs günündeyiz. Ay Başak Burcu'nda ilerlemeye devam ediyor. Güne daha düzenli, titiz, kararlı enerjiler veriyor. Gün içerisinde sağlıkla ilgili konular biraz öne çıkabilir. Bitki ve toprak işleriyle uğraşmak için de olumlu bir gündeyiz. Öğleden sonra Ay Mars'la olumlu açı içerisinde olacak. Bu enerjimizi yükseltecektir, motivasyonumuzu arttıracaktır. Akşam ve gece saatlerinde de Ay-Venüs kavuşumu yumuşak etkisiyle sosyal ilişkilerde, duygusal paylaşımlarda, aile üyeleriyle birlikte yapılacak organizasyonlarda çok uygun enerjiler veriyor. Ay gece 1.05'ten itibaren boşlukta olacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.